Sekhmet, Mısır mitolojisinin en korkulan ve aynı zamanda en saygı duyulan figürlerinden biridir. Genellikle aslan başlı bir kadın olarak tasvir edilir ve intikam, savaş ile yıkımın tanrıçası olarak bilinir. Ancak onun hikayesi sadece bu karanlık yanlarıyla sınırlı değildir. Aynı zamanda iyileştirme ve şifa gücüne sahip bir tanrıça olarak da tanınır. Sekhmet, Ra'nın öfkesinin bir sonucu olarak dünyaya gelir. Bir efsaneye göre Ra insanlara karşı öfkelidir ve onlara ceza vermesi için Sekhmet'i yaratır. Sekhmet, savaşta gösterdiği acımasızlıkla tanınır. Öyle ki Ra bile onun kontrolsüz gücünden korkar. Onun yıkıcı gücü o kadar fazladır ki Ra, insanları kurtarmak için ona kırmızı bira verir. Sekhmet, bu birayı kana benzetip içtiğinde sarhoş olur ve öfkesini kaybeder. Böylece insanlık onun yok edici gücünden kurtulmuş olur. Sekhmet'in gücü yalnızca yıkımda değil, aynı zamanda korumada da önemli bir yer tutar. Mısır'daki tapınaklarda rahipler Sekhmet'in iyileştirme gücüne başvurur, onu hastalıkları iyileştiren bir tanrıça olarak görürler. Ayrıca adaletin simgesi olarak da kabul edilir çünkü o sadece savaşta değil, aynı zamanda doğru olanı savunmada da güçlüdür. Sekhmet'in hikayesi hem yıkım hem de şifa gücünün bir arada var olabileceğini ve her şeyin bir denge içinde olduğunu gösterir. Mısır mitolojisinin bu güçlü figürü, tarihin derinliklerinden günümüze kadar insanlara ilham vermeye devam etmektedir.